Analiz Yatırım'a hoş geldiniz. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Bu hafta Borsa İstanbul'da %6'dan fazla düşüş gerçekleşti. Bitcoin hafta içerisinde 66 bin doları görse de tekrardan 62 bin dolar seviyesine geriledi. Altın ise aylık %6'dan fazla değerlendi ve yatırımcıların güvenli limanı olmaya devam ediyor. Enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte Kasım ayı için faiz indirimi öngörüleri Ocak 2025'e ertelendi. Gelin hep beraber haftanın önemli gelişmelerine göz atalım. Hazırsanız başlayalım. Borsa İstanbul, İsrail-İran arasında yaşanan gerilimden çok fazla etkilendi. Jeopolitik gerilimin yanı sıra borsaya yeni yatırımcı ve para girişinin de olmamasıyla beraber bu hafta bist100 çok sert bir düşüş yaşadı. Mehmet Şimşek'in borsa için yeni bir vergi planı olmadığını tekrar vurgulaması piyasada bir etki yaratmadı. 9747 puan ile haftaya başlangıç yapan endeks, Perşembe gününü 9000 desteğini kırarak 8898 puan ile kapattı. Ancak haftanın son gününde %2'ye yakın bir artışla 9000 puan seviyesine yükselerek günü kapattı. BIST 100'ün aylık düşüşü %10, haftalık düşüşü ise %6.54 oldu. Genellikle daha stabil olan BIST Banka Endeksi haftayı %10, BIST 30 ise %7 düşüş ile kapattı. S&P 500 geçen haftaki artışları ile aylık %5.1, yılbaşından günümüze %20'den fazla değer kazandı. Ancak çarşamba günü İran'ın İsrail'e saldırısıyla beraber piyasalardaki iyimser havada bir anda yok oldu. S&P 500, Nasdaq ve Dow Jones'ta düşüşler gerçekleşirken ABD borsalarında birçok hissede düşüş görüldü. Buna rağmen değer kaybetmeyen tek sektör enerji sektörü oldu. Petrol fiyatlarında yaşanan artışla birlikte birçok enerji şirketinin hissesi de değerlendi. Geçtiğimiz haftalarda rekor üzerine rekor kıran altının ons fiyatı bu hafta güvenli liman olduğu kanısını destekler biçimde hareket etti. Ons altın hafta boyu 2650 dolar seviyesinde, gram altında 2920 lira seviyesinde kaldı. Kapalı çarşıda ise gram altın 3100 liraya doğru yaklaşırken çeyrek altın 5050 lira seviyelerine kadar yükseldi. Dolar çok uzun süredir olduğu gibi bu hafta boyunca da 34 lira seviyesinde seyretti. Euro ise haftaya 38 lira seviyesinde başladı ve 1.2 düşüşle 37 lira 50 kuruştan haftayı kapattı. Haftaya yükseliş ile başlayan Bitcoin hafta başında 66 bin dolar seviyelerine kadar yükseldi. Bu yükseliş Binance CEO'sunun hapisten tahliye oluşu ile ilişkilendiriliyor. Ancak İran'ın İsrail saldırısı sonrasında %3 değer kaybeden Bitcoin 64 bin seviyelerine geriledi. Bitcoin'in yanı sıra Solana ve AVAX da bu düşüşten nasibini aldı. Piyasaların özetini tamamladık. Şimdi Türkiye ve dünyadan ekonomi haberlerine geçelim.
TÜİK enflasyon verileri açıklandı. Açıklanma öncesi beklentiler aylık enflasyonun %2,09, yıllık enflasyonun %48,11 olması yönündeydi. Ancak aylık enflasyon %2,97, yıllık enflasyon %49,38, 12 aylık enflasyon ise %63,47 olarak açıklandı. Verilerin açıklanması ile uzun zaman sonra TÜFE faiz oranının altına inmiş oldu. Enflasyona dair enag verileri ise aylık %5,34, yıllık %88,23 oldu. İstanbul Ticaret Odası'nın açıkladığı verilere göre İstanbul'da Eylül'de perakende fiyatlar %3,9 artarken yıllık perakende fiyatlar %59,18 seviyesinde arttı. Ağustos'ta yıllık artış %61,57 seviyesindeydi. TÜFE verilerinin açıklanması ile kira zam oranları da belli olmuş oldu. TÜİK'in 12 aylık enflasyon verilerinin %63,47 olması ile kira zam oranı belirlendi. Yeni kira zam oranına göre 15.000 TL'lik bir ev kirası yapılacak artış ile 24.520 TL olacak. Enflasyon verilerinin beklentilerin üzerinde gelmesinin ardından JP Morgan, Goldman Sachs ve Morgan Stanley'nin TCMB'nin faiz indirim döngüsüne girme beklentilerine revize yapıldı. Kurumların tamamı Merkez Bankası'nın Kasım ayı yerine 2025 yılında faiz indirim döngüsünü başlatacağı öngörülerini açıkladı. Goldman Sachs 2024 yılı enflasyon beklentisini %40'dan %44'e yükseltirken JP Morgan da yıl sonu beklentisini 42,5'tan 43,5'a yükseltti. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz cumartesi Dolmabahçe'deki ofisinde Çin merkezli elektrikli araç üreticisi Chery yetkilileriyle basına kapalı bir görüşme gerçekleştirdiği biliniyor. Reuters'ın yayınladığı haberde Chery'nin Türkiye'de yatırım yapması konusundaki görüşmelerde son aşamalara gelindiği belirtiliyor. Bazı iddialara göre firmanın Samsun'da fabrika açması bekleniyor. Chery, BYD'den sonra Türkiye'ye yatırımla ilgilenen ikinci Çin merkezli elektrikli otomobil üreticisi olacak. İsrail, İran ve Lübnan arasında yaşanan gerilimin artmasının ardından Standard & Poor's, İsrail'in kredi notunu düşürdü. S&P, ülkenin kredi notunu A artıdan A seviyesine geriletti. Bu hafta Amerika Merkez Bankası Fed Başkanı Powell'dan gelecek faiz indirimlerine dair açıklamalar geldi. Ekonomi beklendiği performansı gösterirse bu yıl 2 çeyrek puanlık kesinti daha yapılabilir anlamına gelir diyen Powell, iş piyasasında daha fazla bozulma görürlerse büyük indirimlerin de mümkün olduğunu ekledi. Powell, agresif gevşeme için aceleye gerek yok dedi. Açıklamanın ardından da Cuma günü ABD'de Eylül ayına ilişkin tarım dışı istihdam artışı verileri açıklandı. Veriler istihdam piyasasının güçlü durumuna dikkat çekti. Tarım dışı istihdam artışının Eylül'de 254 bin ile piyasanın 150 binlik beklentisinin çok üzerine çıktığı görüldü. Verilerin ardından piyasada Kasım'da 50 baz puanlık bir faiz indirim beklentisi, Kasım ve Aralık ayında 25'er baz puanlık indirim beklentisine çevrildi.
İstihdam rakamlarının iyi gelmesinin ardından Fitch faiz indirim öngörüsünü yayınladı. Kurum ABD Merkez Bankası Fed'in Kasım ve Aralık aylarında 25'er baz puanlık iki indirim yapacağını öngörüyor. Eurostat verilerine göre Euro bölgesinde enflasyon Eylül'de yıllık 1.8 artış göstererek 2021 yılından sonra Avrupa Merkez Bankası'nın hedeflediği %2'nin altına düşmüş oldu. Önceki ay bu rakam %2.2 idi. Ayrıca Almanya, Fransa ve İspanya'da da enflasyon %2'nin altına gerilerken İtalya'da da enflasyon %1'in altına gerilediğini görüyoruz. Enflasyondaki yavaşlamanın yanı sıra ekonomik büyümede kötüleşen görünüm nedeniyle Avrupa Merkez Bankası'nın 17 Ekim'deki toplantısında 3. kez mevduat faizini indirime gitmesi bekleniyor. Bu hafta piyasada gerçekleşen önemli gelişmeleri sizler için özetledik. Gelecek haftalarda da piyasalardaki tüm gelişmeleri yakından takip etmeye devam edeceğiz. Videolarımızın devamı için lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Duyumla değil, analizle yatırım yapın. Haftaya görüşmek üzere.